otuz bir. Dinde reformcu İmam-ı Gazali Hazretleri'nin Batıniye mezhebinden bir sapıkla konuşmasını yazıyor. Bir yerinde imamın nasihat vereceğim kimsenin hiçbir fırkaya bağlı bulunmaması, ihtilaflı konulara dalmaması lazımdır. İbadetlerde ittifak olunan meseleler üzerinde dur. İhtilaflı meselelerle uğraşma. İhtilaflı meselelerde ihtiyatlı olanı yap. Farz olduğunu söylemeyenler müstehap olduğunu söylemişlerdir. İhtiyatlı yapmak güç olduğu zamanlarda kendin içtihat et. Yani daha üstün gördüğün müçtehidin sözünü yap. Hangi alimin üstün ve görüşünde isabetli olduğuna kanaat getirirsen onu taklit et. Eğer o zat rey ve içtihadında vardığı sonuç ve hükümde isabet etmiş ise onun için iki karşılık iki sevap vardır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse içtihat edip de isabet ederse iki ecir, hata ederse bir ecir kazanır. Cenab-ı Hak da işi içtihatta ehil olanlara havale edip onlara bırakıyor. Nisa suresinin seksen üçüncü ayetinde onlardan netice çıkarmaya kadir olanlar onu bilirler buyuruldu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ehil olanların içtihatlarından memnun ve razı olduğunu Muaz hadisi ile açıklamıştır. Muaz bin Cebel'in kitapta ve sünnette bulamazsam reyimle düşünür, içtihat ederim demesi, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem içtihadı emir etmesi ve buna izin vermesinden önce olmuştur. Hem müçtehitler hem onları taklit edenler mazur sayılır. Bunların bir kısmı Allah'ın muradına isabet etmiş, bir kısmı da iki ecirden birine isabet edenlere ortak olmuştur. Birbirine karşı inat ve teassub göstermezler.
Çünkü hangisinin isabet ettiği malum değildir. Sadece her biri kendisinin isabet ettiğini zan etmektedir. Herkesin rey ve kıyas ile ahkam çıkarmasının batıl olduğunu kabul ediyorum. Eğer körü körüne taklit ettiğin batiniliği bırakırsan sana Kur'an-ı Kerim'deki ilimleri öğretebilirim. Öğrenmek için beni mi tercih edersin yoksa batini olan yoldaşlarını mı dediğini bildiriyor. Bunları işiten Vaiz Efendi'nin demek ki İmam-ı Gazali taklidi kabul, hatta bütün avam üzerine gerekli kılıyor dediğini ilave ediyor. İmam-ı Gazali'nin dinde reformcunun kaleminden çıkan sözleri kendisinin ehl-i sünnet alimlerinin ve dört mezhep imamlarımızın söz birliği ile bildirdiklerine katıldığını açıkça göstermektedir. Ehl-i sünnetin bu yüce imamının rahmetullahi aleyhim ecmain yukarıdaki yazısını açıklamaya lüzum yoktur. Bizim maksadımız da İmam Hazretlerinin bu bildirdiklerini din kardeşlerimize anlatmaktır. İmam Gazali'nin bu sözleri dinde reformcunun iddialarını kökünden çürütüyor. Taklidin meşru olduğunu bildiriyor. otuz iki. Dinde reformcu dokuzuncu konuşmada şöyle yazıyor. Ben Müslümanların tutuldukları hastalığın sebep ve mikrobu olan ihtilaf karanlıklarından nasıl sıyrılıp çıkacakları hakkındaki düşüncemi bundan önce bildirmiştim. Benim görüşüm büyük İslam alimi İmam-ı Gazali'nin görüşüne uygundur. İmam-ı Gazali yalnız Kur'an-ı Kerim'de bulunan şeylere iman etmeleri, bir de Müslümanların öteden beri üzerinde birleştikleri şeyleri yapmaları kafidir diyor. İslamiyet'te zarar veren şey Müslümanların fırka fırka ayrılarak her fırkanın yalnız kendi tercih ettiği imam ile ona tabi olan alimleri taklit etmesi ve başka müçtehit imamları taklit edenlere karşı teassup göstermesidir. Bu fırkalaşma kitabı ve sünneti terk etmeye kadar varır. Ben bu nev meselelerde biraz daha kolaylık gösterdim.
Mükellefi nefsinin arzusuna uymamak ve elinden geldiği kadar ihtiyata riayet etmek şartı ile istediği görüşü almakta serbest bıraktım. İmam-ı Gazali ise bu meselelerin kökten terkini caiz görmekte. Beraber amel etmek isteyenlerin hareket sahasını daraltıyor. Onları bir nev içtihada mecbur bırakıyor. Dinde reformcunun en büyük hatası Müslümanların itikatta fırkalara ayrılması ile ehl-i sünnetin dört mezhebe ayrılmasını birbiri ile karıştırmasıdır. Dört mezhebi de bid'at fırkaları gibi kötülemekte, Müslümanları kitabın ve sünnetin dışına çıkacak kadar lekelemektedir. İtikatta ayrılmış olan yetmiş iki fırkanın hepsi elbette sapıktır. Hepsinin cehenneme gidecekleri hadis-i şeriflerle bildirmiştir. Fakat hadis-i şeriflerle övülen ve Resulullah'a itaat ettikleri için Allahu Teala'nın muhabbetine, rızasına kavuşmuş olan ehli sünnetin dört mezhebine saldırması din düşmanlığından başka ne olabilir? Din adamı olarak ortaya çıkarak böyle din düşmanlığı yapana zındık denir. Zındıkların, münafıkların kitaplı ve kitapsız kafirlerden daha zararlı ve daha kötü olduklarını dinimiz bildiriyor. Dinde reformcu İmam-ı Gazali Hazretleri'nin rahmetullahi aleyh bir önceki maddede bildirilen sözlerini değiştirerek kendi görüşünü çevirmekten sıkılmamıştır. Kendisini İmam-ı Gazali Hazretleri gibi alim ve müçtehit görerek İslamiyet'e yön vermeye kalkışmaktadır. Bu şaşkın hareketinin kötülediği yetmiş iki fırkadan da daha kötü olduğunu anlayamamaktadır. otuz üç. Dinde reformcu mezhep imamlarının söz birliğine de karşı geliyor. Diyor ki, telfikin batıl olduğu hükmünde icma bulunduğu iddiasını kabul etmek mümkün değildir. Bu konuda farklı görüşler vardır. Kendi mezhebinin imamlarından hiçbirinin söylemediği bir sözü Dürrül Muhtar sahibi Nasıl söyleyebilir ki? Kendi mezhebi üç imamın içtihatlarından telfik edilmiştir. Hanefilerin telfiki kabul etmediklerinin doğru olmadığını İbni Hüman'dan da anlıyoruz. Telfik yani birkaç mezhebi cem etmek sureti ile verilmiş fetvalar da oldukça çoktur. Bunların en meşhur olanlarından birisi menkul malını kendine vakıf etmek olup İmam-ı Ebu Yusuf ile İmam-ı Muhammed'in içtihatlarını telfik ederek caiz görmüştür. İmam-ı Abidin'in bir mezhep içindeki imamların içtihatlarını birleştirmek telfik olmaz demesi, aklı başında olan bir kimsenin söyleyemeyeceği bir keyfi hükümdür. Mukallit bile olsa hiçbir kimse birbirine aykırı iki görüşü aynı zamanda kabul etmez. Fıkıh kitaplarını yazanların kendilerinden söyleyemeyeceklerini ben de kabul ediyorum. Çünkü mukallit olanın ilmi yoktur ki kendinden söylesin. Onun yapacağı şey başkasının söylediğini nakil etmektir. Nitekim bunu da Alalame Kasım'dan, o da Tevfikul Hükkam'dan nakil etmiştir. Birisi mesele üzerinde ihtilaf edildiğini, çeşitli görüşlerin mevcut olduğunu bilmediğinden icma vardır sözünü söyleyiveriyor. Diğerleri de bunu nakil ediyor. Hakkın her zaman ekseriyet ile beraber olacağını sanmak doğru değildir. Yusuf suresinde sen ne kadar yürekten istersen iste, yine de insanların çoğu inanmazlar demektedir. Dinde reformcu bu yazısında hem cehaletini hem de ehl-i sünnet düşmanlığını açıkça ortaya koyuyor. Hanefi mezhebi üç imamının içtihatlarından telfik edilmiştir sözü onun usulü fıkıhtan hiç haberi olmadığını ilan ediyor. Kısa görüşüyle vesika sanarak ileri sürdüğü delillerin maksatla hiç alakası yoktur. Kısaca deriz ki Hanefi mezhebinin usul ve kavaidini İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh kurmuştur.
İmam-ı Ebu Yusuf ve İmam-ı Muhammed İmam-ı Azam'ın talebesidir. Yüzlerle talebesi gibi bunları da senelerce yetiştirmiş, içtihat derecesine ulaştırmıştır. Bu iki müçtehit ve arkadaşları birçok müçtehitler hocalarından öğrendiklerini yine hocalarının bildirdiği usullerle ve kaidelerle ölçerek karşılarına çıkan yeni hadislere farklı fetvalar vermişlerdir. Hanefi mezhebinde bu iki imamın fetvaları birleştirilmemiştir ki telfik olsun. Hanefi mezhebinde İmam-ı Azam'ın sözü ile amel olunur. İmam-ı Azam'ın içtihadı bulunmadığı meselelerde İmam-ı Ebu Yusuf'un içtihadı ile amel olunur. Bu da bilinmiyorsa İmam-ı Muhammed'in fetvası ile amel olunur. Bu sırayı ancak zaruri hallerde değiştirmek veya ikisini birleştirmek caiz olur. Mesela kurban kesmek için aldığı kiralar ihtiyacını ve borçlarını karşılamayan kimse İmam-ı Muhammed'e göre fakirdir. Şeyhayn indinde zengin sayılır. Böyle kimse fıtre vermez ise ve kurban kesmezse İmam Muhammed'e göre günahtan kurtulur. Fıtre verir ve kurban keserse Şeyhayn'e göre vacip sevabını kavuşur. Üzerine vacip olmayan ibadeti yapan yalnız nafile ibadet sevabı kazanır. Vacip sevabı kazanamaz. Vacibin sevabı bundan kat kat daha fazladır. Görülüyor ki içtihatların ayrı olması Müslümanlara rahmet olmaktadır. Bir mezhep içinde bulunan imamların içtihatlarını birleştirmeye telfik denmez. Telfikin caiz olduğunu göstermez. Dört mezhepten birkaçını karıştırmaya telfik denir. Hanefilerin telfiki kabul etmediklerinin doğru olmadığını İbn-i Hümayun'dan anlaması da yalandır. Çünkü İbn-i Hümayun Tahrir kitabında diyor ki bir işi bir mezhebe göre yaparken başka bir mezhebi de taklit etmesi iki mezhepte de batıl olacak bir şey yapmamak şartı ile caiz olur.
Abdest alırken Şafii mezhebini taklit ederek uzuvlarını olmayan kimse kadına eli deyince Maliki mezhebine uyarak namaz kılsa bu namazı batıl olur. Çünkü bu namazı her iki mezhebe göre de sahih değildir. İbn-i Hümam'ın bu yazısını Hulasat Üt Tahkik kitabı vesika olarak bildirerek mezhepleri telfik etmenin caiz olmadığını bununla ispat etmektedir. Din adamı olarak ortaya çıkan din düşmanı Müslümanları aldatmak için İbn-i Hümam'ın sözlerini değiştirmekte, bu yüce imama karşı çirkin iftira yapmaktadır. Bundan başka telfikin kabul edilmediğini hem de bunda icma olduğunu bildiren İbn-i Hümam'ın talebesi olan Şeyh Kasım'dır. Şeyh Kasım, hocası İbn-i Hümam'dan öğrendiği bu icmaı Et-Tashih adındaki kitabında yazmaktadır. Bu kitap Kuduri'nin şerhidir. Hanefi mezhebinde olan müftinin İmam Ebu Yusuf'un veya İmam Muhammed'in içtihadına göre fetva vermesinin Hanefi mezhebinin hilafına olmayacağını Dürer kitabı da haber vermektedir. Çünkü her iki imam da İmam-ı Azam'a uymayan içtihatlarının hepsini kendisinden işittikleri bir rivayet olduğunu söylemişlerdir. Bundan dolayı İmam-ı Tarsusi'nin Nef'ül Vesail kitabında ve Alleme İbni Ül Şerebi'nin fetvalarında bulunan işgalin ortadan kalkmış olduğunu İbni Abidin Vakfül Menkul haşiyesinde yazmakta ve insanın kendine bir şey vakf etmesi İmam-ı Ebu Yusuf'a göre caiz olup İmam-ı Muhammed'e göre caiz değildir. Nakil olunabilen şeyin vakfı İmam-ı Ebu Yusuf'a göre caiz değil, İmam-ı Muhammed'e göre caizdir. Bu imamların ikisi de nakil olunabilen bir şeyi kendine vakf etmenin caiz olacağını söylememişlerdir. Her iki imamın içtihatları birleştirilerek bunun da caiz olmasına fetva verilmiştir.
Tarsusi'nin Mümyetül Müfti kitabında hükmü mültik caizdir diyerek yazdığı mesele işte budur. Yoksa başka mezhepleri birbiri ile karıştırmak söz birliğiyle caiz değildir. El Ukut Üd Duriye fi Tenkih il Hamidiye kitabının birinci cildi yüz dokuzuncu sayfasında bunu bütünü ile açıkladım demektedir. Para vakfına da İmam Ebu Yusuf ile İmam Züfer'in içtihatlarının birleştirilmesi ile caiz denilmesi başka mezhepler arasında yapılan hükmü mülfik caiz olacağını göstermez. Çünkü bu her iki imam da Hanefi mezhebindedirler. Dinde reformcu fıkıh kitaplarındaki bu açık yazıları tersine çevirerek hem gençleri aldatmaya hem de Durul Muhtar ve İbni Abidin gibi en kıymetli fıkıh kitaplarını lekelemeye, ehl-i sünneti içten yıkmaya çalışmaktadır. Bu alçak siyaseti Reşit Rıza'nın bir din adamı değil, din adamı şeklinde görünen bir din düşmanı yani zındık olduğunu açık olarak ortaya koymaktadır. Fıkıh alimleri ahkam-ı şer'iyeyi kendi görüşlerine, kendi akıllarına göre söylemeyip Eshab-ı kiramdan gelen haberleri nakil ettikleri için reformcu bu alimlere cahil damgası basacak kadar alçalmaktadır. Halbuki bu haberleri ve tatbik yerlerini bilmeyen, kendileri uydurup söyleyen bu dinde reformcular cahildir. Hem de kara cahildirler. Cehilli mürekkeplerinden dolayı kendilerini bir şey bilir sanıyor. Yalan ve bozuk sözlerini ilim olarak yaymaktan haya etmiyorlar. El hayâ'ü minel iman hadisi şerifi Müslim'de yazılıdır. Din düşmanlarında haya olmadığını bu hadis-i şerif de göstermektedir. Fıkıh alimleri icma ile bildirilmiş olan ve ihtilaflı olan meseleleri bildirdiler. Bu derin ilmi bilenler bunları birbirinden ayırır. Cahil dinde reformcular fıkıh alimlerini kendileri gibi sanıyorlar. El kelamü sıfatül mütekellim sözü bu zındıkların iç yüzlerini ortaya çıkarmaktadır. Bu söz bir kimsenin sözü bu kimsenin nasıl olduğunu anlatır demektir.
Fıkıh alimleri icma vardır sözünü bilmeden söylüyorlarmış. Bu yüce İslam dini asırlardan beri bu cahiller elinde oyuncak olmuş da bu zındıklar şimdi dini rayına oturtacaklarmış. Söz birliğini inkar edenin kafir olacağını kendi de söylemişti. İcmaı İslam alimleri bilememiş, bulamamış ise kendisi nereden bulacak? Buna şaşmaya hiç lüzum yok. El cahilü cesurun, uydurup uydurup söyleyecek. Onun için bundan kolay ne var ki? Bu kitabı gibi yalanlarla, iftiralarla dolu yüzlerce kitap yazmak onun için işten bile değildir. Her sözü hikmet ile dolu olan Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete yakın ortaya çıkan din adamları eşek leşinden daha çok kokmuş olacaklardır. Hadis-i şerifi ile haber verdiği kokmuşları aramaya lüzum kalmamıştır. Onlar kendilerini teşhir ediyorlar. Zehirli pis kokuları Mısır'dan bütün dünyaya yayılıyor. Allahu Teala genç din adamlarımızı bu öldürücü hastalık mikroplarının bulaşmasından muhafaza buyursun. Hepimizi bu türedilerin şerrinden muhafaza buyursun. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yolunu gösteren ve onun varisleri oldukları bildirilmiş olan ehli sünnet alimlerinin doğru yolundan bizleri ayırmasın. Bu mübarek Allah adamları fıkıh ve ilmihal kitaplarını yazmamış olsalardı, bu türedi zındıkların pençelerine düşerek yaldızlı sözlerine aldanarak helak olurduk. Küfürden, bid'atten bizleri koruyan ehli sünnet alimlerinin mübarek ruhlarına bizlerden binlerce selam ve dualar olsun. Hak her zaman ekseriyette olmaz diyerek ümmetim dalalet üzerine icma etmez hadis-i şerifini inkar etmektedir. Ehl-i sünnet alimleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emir ettiği için icma ve cumhura sarılmışlardır.
Buhari sonunda fiten kısmındaki hadis-i şerifte cemaatten bir karış ayrılan ve o halde ölen cahiliye ölümü ile ölür buyuruldu. Bu hadis-i şerif Nisa suresinin yüz on dördüncü ayetini açıklamaktadır. Yine Buhari'de daha sonraki bir hadis-i şerifte Allahu Teala sizden ilmi almak için ilmi ile amil olan alimleri kaldırır, cahiller kalır. Dinden sual edenlere kendi akılları ile cevap verip insanları doğru yoldan ayırırlar buyuruldu. Bu hadis-i şerif alimlerden nakil etmeye taklitçilik diyerek ehli sünneti kötüleyen, kendi kısa akıl ve boş kafaları ile dini içeriden yıkan dinde reformcuların zararlarını bildirmektedir. Bu hadis-i şerif Buhari'nin başında daha uzun yazılıdır. Yine Buhari'de ilim kısmındaki hadis-i şerifte kıyamet alametlerinden biri ilim yok olacak, din cahilleri çoğalacak, içki içenler ve zina edenler artacak buyuruldu. Dinde reformcuların ehli sünneti yok edip din adamı olarak ortaya çıkmaları bu hadis-i şerifin gayipten haber veren mucizelerden olduğunu göstermektedir.